Ey Rabbim, sana sabahtan sığınırım. Sana sabahtan nimetini isterim. Sana sabahtan af ve mağfiretini dilerim. Sana sabahtan hayır ve bereketini talep ederim. Sana verdiğin nimetler için hamd ve şükürler olsun. Beni, ailemi ve sevdiklerimi bugün için koru ve yardım et. Bize doğru yolu göster. Hatalardan kaçınmamızı sağla. Bize sağlık, huzur ve güven ver. Dualarımızı kabul buyur. Güne senin adınla başlamak bizim için en büyük nimet. Dualarımı kabul et. Amin.
Allah'ım bütün cumalar hürmetine bizim de cumamızı mübarek eyle. Ömrümüzü mübarek eyle. Kalbimizi nurlandır Allah'ım. Dünyada ve ahirette bize af ve afiyet ver. Bizi sevdiklerimizle birlikte adın cennetlerinde, Efendimizin komşuluğunda senin cemalini görenlerden eyle.